Herkese merhaba. Bu videoda Samsung telefonlarda herhangi bir telefon numarasını nasıl engelleyebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için telefon uygulamasını açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra sağ üstte bulunan üç noktaya dokunuyoruz. Açılan menüden ayarlara giriyoruz. Numaraları engelle seçeneğine dokunuyoruz. Açılan ekranda telefon numarası ekle kısmından istediğiniz bir telefon numarasını engelleyebilirsiniz. Son arayan numaralar arasından birini engellemek için son aramalar butonuna dokunuyoruz. Numarayı ya da numaraları seçiyoruz ve alt taraftaki tamam butonuna dokunuyoruz. Bu sayede seçtiğimiz telefon numarasını engellemiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.